enBursa.com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor ve bugün de 16. dakika programıyla sizlerle birlikteyiz değerli izleyenler. Bugünkü konuğumuz enBursa.com spor yazarımız sevgili Hüseyin Altınırmak bizlerle birlikte olacak. Kendisi hattımızın diğer ucunda bizi bekliyor. Hemen vakit kaybetmeden yayını alıyoruz. Sayın Altınırmak, hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk sevgili Melisa.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok şükür iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Evet, Bursaspor sohbetimiz başladı. Son gelişmeleri şimdi birlikte değerlendireceğiz. Önceki gün Bursaspor için kupa mesaisi vardı ve Yeşil Beyazlılar Ziraat Türkiye Kupası 4. eleme turunda Kırşehir Belediyespor'u 2-1 yenerek adını bir üst tura yazdırdı. 5. tura yükselmiş oldu. Şimdi 5. turda kura çekimleri 3 Aralık'ta yapılacak ve Bursaspor'un rakibi belli olacak. Bu turda da müsabakalar 28, 29, 30 Aralık tarihlerinde oynanacak. Şimdi dünkü karşılaşmada her ne kadar Bursaspor tur atlasa da maalesef ki sahada izlenilen oyun ve bizim görmüş olduğumuz performans hiç iç açıcı olmadı. Çünkü Bursaspor kadrosuna baktığımızda da as kadrosuna yakın bir kadroyla teknik direktör Özcan Bizati sahaya sürdü oyuncularını. Neler söylersiniz? Çok fazla da oyuncuların performansına tepkiler de vardı. İşte ilkler de vardı dünkü karşılaşmada. Cristobal Jorquera forma bulmasıyla ikinci yarıda bu sezon ilk kez Bursaspor formasını da terletmiş oldu Şilili futbolcu. Neler söylersiniz? Buyurun başlayalım ilk önce kupa maçıyla.
Öncelikli olarak tüm izleyicilerimize de iyi günler dileklerimi iletmek istiyorum. Şimdi senin bana topu atarken kullandığın cümlelerden bir tanesi tabii ki önemli. Yani ne dedin? Dün karşılaşmada sahada ortaya koyulan oyunu maalesef tatmin edici olmadığını ifade ettin, altını çizdin.
Evet.
Şimdi ben de diyorum ki sevgili Melisa, sezon başından beri kaç tane oyun performansı sizi, bizi, hepimizi, camiayı mutlu etti? Şimdi bir de o kısmına bakmak lazım.
Samsunspor. Tek Samsunspor maçıydı.
<laughs> Yani <laughs> bak, yani aslında soruyu sorarken bile, konuşurken bile cevabı seninle birlikte ben eminim ki izleyicilerimiz de aynı cevabı verdiler.
<laughs>
Yani Samsunspor maçındaki takımı çok beğendik, Samsunspor maçındaki performansı çok beğendik diye onlar da muhakkak bu yayını izlerlerken aynı cevabı verdiler.
Evet.
Şimdi bir futbol takımı sezon başından beri sadece bir maç performansıyla kendi adından bu şekilde söz ettiriyorsa o futbol takımındaki bütün herkes tepeden tırnağa kendini sorgulamak zorunda.
Hı hı.
İşin bir kere bu noktasına bakalım. Diğer noktasında kupa ile alakalı olarak baktığımız zaman biliyorsun ben en başından beri söylediğim bir şey var.
Hı hı.
Kupa Bursaspor için çok elzem olan bir şey değildir. Ama Bursaspor bu sezon itibariyle yapmış olduğu transferlerden dolayı elinde bir kadro derinliği söz konusudur ve bu kadro derinliğinden dolayı da teknik heyetin elindeki futbolcunun performanslarını bir tık daha yukarıya çıkartarak ligde de kullanabilecekleri yönünde ve gidebildiği yere kadar da kupada gidebileceğini ifade etmiştim. Ama şöyle bir şey var. Ben bunu en başta söyledim ama şimdi biraz önceki konuya döneceğim. Biz bunu en başta söyledik. Tamam, eyvallah. Yani kupada biz oynatamadığımız oyuncuların performansını yukarıya çıkaracağız. Onları ligde kullanacağız gibi ya da onlardan 11'e ya da yedek kulübesinde bizim ilk hamle oyuncumuz olarak düşündüğümüz isimleri belirleyeceğiz dedik. İyi de biz burada ligdeki bile sahaya sürdüğümüz 11'den bile çok sağlıklı bir şekilde verim alamıyoruz ki.
Hı hı.
Bir de böyle bir soru var bizde. Yani hadi ligde sahaya sürdüğün 11'e bakıyorsunuz, soru işareti.
Hı hı.
Yedek kulübesine bakıyorsun, soru işareti. İşte sonra işte şu son zamanlarda mesela işte son bölümlerde oyuna atıyorsun mesela Vefa Temel'i oyuna atıyorsun. Bütün herkes bu sefer diyor ki kardeşim bu takımda Vefa Temel her türlü oynar. Neden oynamıyor? Bak çocuk girdi neler yaptı vesaire gibi söylemler oluşuyor hemen Bursaspor taraftarında.
Hı hı.
İyi de şimdi bir futbol takımı içerisinde bir tane kişiye, iki tane kişiye dayalı olarak bir takım ilerlemez, yürümez. Takım kimliğini bulabilmeniz için kalecinizden santraforunuza kadar bu bütünlüğü her anıyla yaşayan, hisseden ve sahada birbirleri için mücadele eden bireylerin ortaya getirdiği bir tablodur takım.
Hı hı.
Yani biz maalesef takım olma yolunda bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Gelelim Kırşehir maçına. Hani Kırşehir maçı öyle ya da böyle işte uzatmalarda ama kimilerine göre Bursaspor rakibini ciddiye almadı. Kimilerine göre Bursaspor sahaya iyi bir performans ortaya koyamadı. Kimilerine göre işte futbolcular başka bir dünyadalar, sahaya kendilerini veremiyorlar gibi gibi birçok herkes kendine göre gerekçeler de söylüyor, üretiyor. Herkesin kendine göre bir haklılık payı da var. Çünkü sonuçta bunları söyletenler sahaya çıkan ve performansı gösteren kişiler. Hal böyle olunca da Bursaspor'un sadece kupada tur atlamış olmasından dolayı bir mutluluk yaşanıyor. Ama onun haricinde En başta senin de ifade ettiğin gibi seni, beni, Bursaspor'a gönül verenleri, hatta ve hatta yönetim kurulu teknik heyeti bence bu performans mutlu etmiyor. Ne zaman eder, nasıl eder, nasıl olur? İşin o kısmını inan artık ben de çözümlemiyorum. Çünkü neden? Hani oyuncu tercihleri ve sahadaki kadrolar, işte performanslar noktasında gazeteci kimliğimizde bir takım verileri, istatistikleri söylüyoruz, konuşuyoruz ama bu veriler doğrultusunda performanslar göremiyoruz Melisa.
Hı hı.
Yani bir hayal kırıklığı açıkçası yaşıyoruz hep birlikte.
Evet, maalesef. Şimdi özellikle son 3 haftada alınan mağlubiyetler sonrası artık teknik direktör Özcan Bizati'nin de biraz koltuğu sallanmaya başladı. Çünkü çok fazlaca eleştiriler geliyor teknik adama. Özellikle bu Kırşehir maçından da Bursaspor'un mağlubiyetle ayrılması sonucu acaba istifa eder mi ya da yollar ayrılır mı diye görüşlerde hep kulislerde dönüyor bir şekilde. Ama şimdi kupa maçını evet artık bir kenara bıraktık. Lige odaklanmak gerekiyor bir bakıma da. Çünkü bu hafta çok önemli bir deplasman var. Denizlispor'la pazar günü karşı karşıya gelecek Bursaspor. Fatih Tekke, Bursaspor'un eski teknik direktörü Fatih Tekke Denizlispor'un başında. İki takım da çok az bir puan fark var aralarında. Bursaspor'un bu mücadeleyi kazanamazsa eğer ligde 4 maç üst üste mağlubiyetle ayrılmış olacak ve artık playoff'la arasındaki puan farkı da ciddi anlamda artıyor. Düşme potasında da görebiliriz zaten, puan tablosu da bunu gösteriyor. O yüzden Gençler Birliği maçında, düzeltiyorum, Denizlispor karşılaşmasında alınacak bir mağlubiyet sonrasında bekliyor musunuz Özcan Bizati ile yolların ayrılmasını?
Ya ben beklemiyorum. Ya çok da fayda sağlayacağını da düşünmüyorum teknik adamla yolların ayrılmasının. Yani
Yani ya da bu problem aslında işte Özcan gitti, Ahmet geldi ya da işte Veli gitti. Hani teknik direktörlerden ziyade oyuncuların performansıyla mı alakalı?
alakalı değil.
Hani size göre hangisi daha ön planda?
Ya bütün işleyişle alakalı bizim sıkıntımız var Melisa. Yani bugün maalesef yani işin sevk, idare, işte futbolcularla ilgili koordinasyonu sağlamada orada işte ne bileyim hani yönetim, teknik heyet ve futbolcu üçgeninde sanki böyle sağlıklı olmayan, sağlıklı ilerlemeyen bir durum var. Yani burada oyuncular üzerinde bakıyorum mesela izlerken Oyuncuları sonuçta hani yeni transferleri demiyorum. Hani geçtiğimiz sezondan ve öncesinden elimizde olan isimlere bakıyorum. O isimlerde saha içerisindeki oyunlarına bakıyorum. Hani böyle bir enerji eksikliği var. O böyle bir sezon öncesinde sahada basmadık yer bırakmayan, çok pozitif anlamda şeyler üreten oyunculara bakıyorum. Ama bu sefer böyle bir enerji eksikliği görüyorum. Ama bu enerji eksikliği dediğim gibi yani nedir, nedenleri ve niçinleri nasıl oluşuyor onları bilmiyorum. Yani onlar bu üçgen içerisinde çözülmesi gereken noktalar.
Hı hı.
Hani burada biz Denizlispor'a ki inşallah öyle olmaz. Yani skor inşallah Bursaspor'un aleyhine olmaz ama hani Bursaspor Denizli'ye de kaybettik.
Hı hı.
O zaman işte Özcan Bizati Hoca'yı da gönderelim. Sonra başka bir ismi getirelim. Hani biz zaten 4 tane hocayla buraya kadar geldik. Hani baktığımız zaman. Şimdi biz bundan sonra ligin sonuna kadar 4 tane daha 8 tane hocayla mı Bursaspor sezonu bitirecek? Hadi diyelim öyle oldu diyelim. 4 gitti, 5.si geldi.
Hı hı.
Hani bir tanesi tabii kendi altyapımızdan Ali Hoca bir maç çıktığı için 4 diyorum ben bu arada. Şimdi 4 tane hoca Bursaspor'da görev yapmış. Şimdi biz Özcan Hoca'yı gönderdik. 5. hocayı getirdik. 5. hocayla Bursaspor playoff'a kendisini sezon sonunda sokacağının garantisi var mı? Ya söyleyebiliyor muyuz yani?
Evet. Yok.
Yani bu yok, ben söyleyemiyorum kendi adıma. Yani 5. hoca gelir Bursaspor'u playoff'a kesin sokar diyemiyorum. Mesela ya bu hafta bak rakibimiz kim bizim? Denizlispor.
Denizlispor.
Şimdi Denizlispor'un teknik direktörü kim? İşte Bursaspor'dan ayrılan Fatih Tekke. Baktığımız zaman.
Hı hı.
Şimdi Fatih Tekke nihayetinde Denizlispor camiası Fatih Tekke'yi niye göreve getirdi? Başarılı olalım, playoff'a çıkalım, oradan Süper Lig'e çıkalım diye. Hani bizim de Fatih Tekke'yi getirirken düşüncemiz bu yönde miydi?
Hı hı.
Biz de bu yönde getirdik değil mi? Ama olmadı. Şimdi Denizlispor'da.
Evet.
Şimdi Denizlispor'da Fatih Tekke bunları başaracak mı, başaramayacak mı onu bilmiyoruz. Onu da göreceğiz. Yani Denizlispor camiası ya Bursaspor'da Fatih Hoca başarılı olamadı. Biz de o zaman Fatih Hoca ile hiç yollarımızı birleştirmeyelim, devam etmeyelim gibi bir düşünce hasılı olsaydı onlar da Fatih Tekke ile hiç imzalamazlardı, göreve getirmezlerdi. Ama demek ki onlar da onların bakış açısına göre de Fatih Tekke onlar da başarılı olacağına inandıklarından dolayı onlar da takımın başına onu getirdiler.
Hı hı.
Hani bizde açık konuşmak gerekirse ya Bursaspor'da sahaya çıkacak olan artık zaten bu işin şeyi de kalmadı. Bak tekniği, taktiği falan da kalmadı. Bursaspor'da Denizlispor maçında sahaya çıkacak olan ve maçın ilerleyen dakikalarında görev alacak olan tüm oyuncuların baştan sona kadar Kendileri için, bu camia için o formayı terletmelerinden başka hiçbir lüksleri, hiçbir şansları kalmadı Melisa. Böyle bir gerçek var. Hani ya Gençler Birliği maçındaki gibi sahada gezen bir takım seyrederiz ya da Samsunspor maçında olduğu gibi her tarafı sahanın her karışını arşınlayan ve rakibi bu anlamda şaşırtan bir futbol takımı izleriz. İki tane seçenek var.
Evet. Hı hı.
Üçüncü.
Şimdi bugün bir ayrı bir gelişme daha oldu. O da Bursaspor Kulübü de açıkladı. Daha önce Burak Altıparmak'la yollar ayrılmıştı biliyorsunuz. Sözleşme feshedilmişti. Ama bugün yapılan açıklamayla birlikte de biliyorsunuz önceki gün kulübün idari menajeri olarak Uygar Külaşoğlu'nun atandığı bilgisi elimize gelmişti ve Bursaspor'dan bugün yapılan açıklamaya göre de Burak Altıparmak'ın Uygar Külaşoğlu'yla yaptığı toplantılar sonucunda yola devam, yani takıma geri dönme kararı alındığı resmi olarak açıklandı Bursaspor Kulübü'nden. Yani Burak Altıparmak'la tekrardan devam kararı alındı. Bununla ilgili neler söylüyorsunuz ve Burak, bu üç isim Cüneyt, Aykut ve Burak ayrılığında zaten evet diğer iki isim Aykut ve Cüneyt'in çok fazla Bursaspor'a artık katkı veremediği gözükürken Burak Altıparmak ayrılığı biraz daha tartışılan bir konu olmuştu. Bununla ilgili neler söylersiniz? Burak'ın geri dönmesi doğru bir karar mıydı? Yani karar mı sizce?
Vallahi şimdi doğruluğunu yanlışlığını ben bir şey diyemem.
Hı.
Sonuçta karar merci yönetim kuruludur bu anlamda.
Evet.
Ama ben söylediğim her sözün arkasında duran bir kişi olarak Burak Altıparmak'ın bu sezon itibariyle ortaya koymuş olduğu performansın iyi bir performans olmadığını ve geçen sezonun asist kralı olan ve aynı zamanda iyi bir performans ortaya koyan Burak Altıparmak'ın bu sezon itibariyle bu performansı ortaya koyamadığını, hatta hatırlarsın sevgili Melisa, ben o ayrılık sürecinden sonraki yayında da şunu ifade etmiştim.
Hı hı.
Ben teknik direktör olsam Burak Altıparmak'ı bu performansıyla asla ve asla ilk 11'de oynatmam diye bir cümle kullanmıştım.
Evet. Hatırlıyorum.
Bunun arkasındayım. Burak Altıparmak'ı kulüpten gönderip göndermemek o yönetimin işi. Ona ben bir şey demem. O ayrı bir şey. Ama performans dediğimiz zaman performans anlamında Burak Altıparmak kötü bir performans sergiledi şu zaman dilimine kadar.
Hı hı.
Bursaspor'a maalesef geçtiğimiz sezon çok şeyler katmış olan Burak Altıparmak'ın bu sezon itibariyle o Burak'tan eser bile yoktu. Sahada Burak Altıparmak'ın varlığıyla yokluğu inanın ayırt dahi edilemiyordu. O sebepten dolayı hani ben sadece şunu söyleyebilirim bu noktada. Tekrar her iki taraf için de hayırlı olsun ama performans anlamında geçtiğimiz sezonki Burak Altıparmak geri dönerse çok iyi ama bu sezona başladığı süreçten bu zaman dilimine kadar ki Burak Altıparmak devam edecekse çok da esprisi yok açıkçası.
Hı hı.
Evet. Şimdi bu konuyu konuşuyoruz ama şuna da değinmek istiyorum ben aynı zamanda. Şimdi idari menajerliğe Uygar Kılaşoğlu getirildi. Bununla ilgili de biraz görüşlerinizi almak istiyorum ve onun ardından da şunu söyleyeceğim. Bir sportif direktörlük konusu özellikle Gençler Birliği maçından bu yana tartışılıyor gündemde. Ve gündemde olan iki isim de var. Mustafa Gönden ve Deniz Kolgu isimleri ortalıkta dönüyor. Hatta Bursaspor Yönetim Lideri Emin Adanur da katılmış olduğu demeyeyim de bir gazeteciyle konuşmasında evet bu iki isimle görüşüldüğünü, bunun üzerine yönetimin çalışmalar yaptığını, analizler yaptığını belirtmişti. Mustafa Gönden ve Deniz Kolgu isimleri sportif direktörlük için Bursaspor'da düşünülüyor. Neler söylersiniz?
Yani neler söyleriz? Yani Uygar kardeşim
<laughs> Hayır, zor oldu gibi biraz.
<laughs>
<laughs>
ya sevgili Melisa, yani işte Uygar kardeşimizi yani şeyden, futbol dünyasından taraftarlar tabii ki bilmezler. Yani kendisi de hani kamera arkası çalışmalar yapmış olay medyada ve aynı zamanda işte kendi prodüksiyon firmasında. Hani biz mesleki anlamda biliriz ki kendisini. Ama şeyde Bursaspor Kulübü'ndeki görev tanımlanmasında ve şu anda yürüteceği görev anlamında içeriklerinde hani nasıl bir performans ortaya koyabilir, burada nasıl bir yol haritası belirleyebilir, onunla ilgili süreci kendisi yönetim kurulu birlikte görecekler, bakacaklar, analizlerini yapacaklar ve o süreci en sağlıklı şekilde ilerletmeye çalışacaklar.
Hı hı. Evet.
Bunu söyleyebilirim. İşin diğer kısmına geldiğimiz zaman Mustafa Gönden ve Deniz Kolgu, yani şey de geldi bana, hani sanki böyle bilmiyorum sizde öyle bir his uyandı mı? Yani sadece bu iki tane isim var. Bu iki isimden bir tanesini seçmeliyiz. Yani bilmiyorum, ben de öyle bir his uyandı. Niye böyle bir durum ortaya çıktı onu da anlayamadım.
Hı hı.
Yani Mustafa Gönden ve Deniz Kolgu ikisinden birisi olacak vesaire falan. Hani üçüncü bir isim olamaz mı? Mesela şu benim söylediğimi izleyicilerimiz de yanlış değerlendirmesinler. Ben niye böyle düşündüğümü size söyleyeyim.
Hı hı.
Bursaspor Özcan Bizati ile anlaşmadan önce Bursaspor'la adı anılan birçok isim vardı. Değil mi?
Evet. Hı hı.
Hatta Sayın Emin Adanur Emre Belözoğlu ile dahi görüşme yaptığını ifade etmişti. Hatırlayın.
Hı hı.
Değil mi?
Evet, hatırlıyorum. Hı hı.
Taraftarlar da birçok isim söylemişlerdi. Birçok isim yazıldı, çizildi. Peki ben şimdi soruyorum. Özcan Bizati ismini kim söyledi? Hiç kimse. Ama Bursaspor'un teknik direktörü Özcan Bizati oldu.
Şimdi ben o noktadan hareketle diyorum ki şimdi gene Deniz Kolgu mu Mustafa Gönden mi? Deniz Kolgu mu Mustafa Gönden mi? Yani Deniz Kolgu da Mustafa Gönden de, yani Mustafa tabii bizim daha çok görüştüğümüz birebir benim mesleki anlamda da çok program yaptım. İkili ilişkilerimizin daha böyle sağlıklı olarak olduğu görüştüğümüz isimlerden birisi. Deniz de Bursaspor formasını giymiş ve şu anda televizyon ekranlarında yorumculuk yapan ve bunu da hakkıyla yapan isimlerden bir tanesi. O da yine camianın parçalarından bir tanesi. Her ikisi de bizim için çok çok özel isimler, değerli isimler. Ama <laughs> hani üçüncü bir isim çıkarsa Özcan Bizati durumunda olduğu gibi kimse de şaşırmasın. Yani onu anlatmaya çalışıyorum ben burada. Ama her ikisinden biri de tercih edilirse her ikisinin de bu anlamda yeterlilik ve Bursaspor camiasındaki kabul görme oranları %90'ın üzerinde. Onu söyleyebilirim Melisa.
Evet. Ama bir an önce sportif direktörün olması gerektiğini düşünen kesimin sayısı oldukça fazla. Hatta şu an değil de belki bu sportif direktörlük için geç kalınmış bile diyebiliriz. Sezon başlamadan önce de bunun belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Siz de öyle düşünüyorsunuzdur ki bütün camiada böyle düşünüyor.
Aynen.
Ama eğer bu iki isim ya da sizin dediğiniz gibi iki ismin haricinde farklı bir isim açıklanırsa bunun da en kısa süre içerisinde açıklanıp kamuoyuna duyurulup Bursaspor'un özellikle artık devre arasıyla birlikte ikinci yarı planlamalarını tamamen sportif direktör doğrultusunda da yapması gerekiyor. Şimdi artık yayınımızın yavaş yavaş sonuna doğru da yaklaştık. Son sözlerinizi alacağım. Denizli Spor maçı var, çok önemli. Denizli'den sonra Bursaspor'un ilk yarı bitimine kadar önemli haftaları, önemli kritik maçları var. Playoff hattından uzaklaşmamak adına kesinlikle ve kesinlikle bu Denizli Spor maçı çok önemli. Mutlaka Bursaspor'un Denizli'den Bursa'ya 3 puanla dönmesi gerekiyor. O yüzden artık bu hafta eminim birçok taraftarımız artık dua da ediyordur. <laughs> Ellerini açmış bir şekilde, yani alalım artık da nasıl alalım, kötü de oynasak hani bir şekilde alalım şeklinde istiyorlardır diye düşünüyorum ben.
Muhakkak. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim Melisa. Şimdi meslek hayatımda çok kez gittiğim yerlerden birisi Denizli, Denizlispor deplasmanı. Denizlispor deplasmanı Bursaspor camiası açısından bence maçın bu hafta olması bizim için de büyük bir şans. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Denizlispor camiası ve taraftarı cidden çok centilmen bir camia. Ki zaten yıllar önce ilk tribünlerdeki tel örgüleri kaldırılmış olan ve bu şekilde stadyumunda maçların oynandığı bir kulüpten bahsediyoruz. O sebepten dolayı Bu kadar centilmen, aynı zamanda rakip takım galip geldiği zaman alkışlama olgunluğunu gösteren bir Denizlispor'a gidiyor Bursaspor. O sebepten dolayı orada ortaya koyabileceğiniz iyi futbol ve sahada alacağınız 3 puanı aynı zamanda karşı tarafta sizi onure edecek şekilde o stadyumdan ayrılabilirsiniz. Hani bugün bunu özellikle belirttim, altını çizdim. Neden? Çünkü biliyorsunuz yani şundan iki maç öncesine kadar Bursaspor bir Kocaeli deplasmanı yaşadı.
Hı hı.
Bursaspor yönetim kurulu üyeleri dahil olmak üzere herkes yaşamış olduğu zorlukları ifade etti. Maalesef fiili saldırılar, işte sözlü saldırılar gibi gibi hiç bizim de tasvip etmediğimiz, futbol sahalarında da görmek istemediğimiz durumlar yaşanmıştı.
Kesinlikle. Maalesef. Evet.
O sebepten dolayı bunun tam tersi olan bir yere gidiliyor, Denizli'ye gidiliyor. O yüzden sadece futbolcuların burada iyi performansı ortaya koyması çok çok önemli. Ve ben de hani muhakkak herkes, hepimiz ümit ediyoruz ki futbolcular, sahaya çıkan kadro bu performansı ortaya koyacak diye ümit ediyorum Melisa.
Peki Sayın Altınırmak, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Ağzınıza sağlık. Bugünkü yayınımızın artık sonuna geldik. Maç sonu yayınında görüşmek üzere diyorum ben size. İyi bir haftanız olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Herkese iyi günler, hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, 16. dakikada bugünkü konuğumuz enbursa.com spor yazarımız sevgili Hüseyin Altınırmak bizlerle birlikteydi. Kendisine bir kez daha değerli görüşleri ve yorumları için teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Bursaspor Kırşehir Kupa maçının ardından gözünü yeniden lige çevirdi. Yeşil Beyazlılar pazar günü deplasmanda Denizlispor'la oynanılacak maçın hazırlıklarını Özlüce'de sürdürmeye kaldığı yerden devam ediyor. Mücadele pazar günü saat 19'da oynanacak Bursaspor için kritik bir karşılaşma. Yarın saat 16'da yeniden burada olacağız. Yarın da diğer yazarımız Tolgay Ataokay bizlerle birlikte olacak. Bizi izlemeye devam edin. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.